Merhabalar, keyfimin kahyalarına hoş geldiniz. Keyfinizin kahyası Yasemen ben. Ben de diğer kahyası Olga. Bizi YouTube'dan da takip ediniz öncelikle. Sınav öncesi ve sınav sırası stresi. Zor cümleymiş. <laughs> evet. Doğru. Çok fazla, çok fazla soru geliyor ama sınav yaklaştığı zaman geliyor. Bizim bölümümüzü sizin, sizlerin sınavdan önce de dinlemenizi biz Aynen. öneriyoruz. Dolayısıyla bunu sınav zamanı değil hemen yayınlamamız lazım hocam bu Tabii. arada. Ya çünkü o stres zehirlenme gibi sınav anında hastaneye koşmak gibi düşün baştan zehirlenmezsen hastaneye koşmana gerek kalmıyor. Evet yani biz bu bölümü şundan mütevellit çekiyoruz. Siz bize yazmaya başladığınız zaman bana çünkü çok fazla mesaj geliyor video çeker misin şey yapar mısın filan diye ama sınav yaklaşınca geliyor. Onun için bizim beklentimiz bunu çok daha önden dinlemeniz dostlar evet. ve dinletmeniz. Aynen öyle. Artık bu spoiler'ı verince de bayağı dinlenir diye tahmin ediyorum. Şimdi şöyle başlayalım. Sınav dediğin cümle kaç yaşındakileri ilgilendiriyor genelde? Kaç diyebilirsin? Ben bilmem sen daha iyi bilirsin. Ortaokuldan başlamıyor mu sınavların Ortaokuldan başlıyor. İşte üniversite bitimine kadar diye düşünürsek yani arkadaşlar onla ne diyelim işte 22-23 arası ağırlıklı olarak böyle bir durum var. Şimdi hikaye şurada Yasemin. Dünyaya Çırdı çıplak doğdun ya. Hı hı. Ne biliyorsun? Yaşamayı biliyorsun iç dünyanda fakat hayatta kalmayı bilmiyorsun. Ebeveynlerine emanetsin büyük ihtimalle hı hı. ve sana aslına bakarsan hayatta kalmayı onlar öğretiyorlar. Evet. Nasıl öğretiyorlar? Bunu yaparsan bu olur, şunu yaparsan bu olur. Bunu yapmazsan sıkıntı çıkar gibilerinden belli. E, pragmatik sebeplerle sen de belli kabuller yaratıyorlar. Bu sağlıklı bir şey. Ona bakarsan bir kaplan da çocuğunu terbiye ediyor, bir sincap da. Fakat bu konu toplumun içinde pozisyon edinmeye geldiği zaman çoğumuzun anne babası bir travma yaşıyor. Çünkü kendileri de bu yolculuktan geçmiş oldukları için ya da tahsilleri olmasa bile okumuş adam konsepti yüzünden bunu hayatta kalmakla bağladıkları için 10 yaşında çocuklar sanki kömür madeninden <laughs> ...işte çıkmaya çalışıyormuş, enkazın altından çıkmaya çalışıyormuş gibi bir stresle yaklaşıyorlar eğitim hayatına. Yani eğitim hayatı senin beceriler edindiğin, sosyalleştiğin ve kendini tanıdığın bir yer olmaktan çıkıp... ...daha çok senin diğerlerinin önüne geçip ileride hayatını daha iyi yaşaman için şart olan bir kuruma dönüşü. Daha sınav yok bak ortada. Bu olduğu zaman sen annenden babandan aldığın kaygı... ...diğer taraftan da ihtirası hayatına soktuğunda... ...her sınav senin için bir stres kaynağı olmaya başlıyor. Çünkü sen... ...bakalım ne kadar iyi yapacağım deme heyecanını bir tarafa bırakıp... ...yapmazsan başıma neler gelirden yürüdüğün için... ...bu senin için artık hayatta kalmakla ilgili. Söylediğin şey şöyle çok zor. Hani diğer ilk söylediğin bakalım yaparsam neler olacak... ...gibi bir yerde olabilmesi çok zor geliyor. Ben bugünkü aile yapısına baktığım zaman. Çünkü aileler gerçekten çocukları çok strese sokuyorlar fark etmeden. Ya da mesela sırf hmm. aileler de değil... ...arkadaş ortamlarında olan konuşmalar... ...kıyas yapıyor sürekli... ...o işte bilmemle kursuna gitmiş... ...o bilmemle yapmış... ...o bilmemle koluna girmiş... ...o bilmemle bu bıkı yapmış... ...ve ben yapmıyorum... ...bunu diye de insan strese sokuyor kendine. İşte burada şey var... ...senin bu yarattığın stres aslında... ...senin başarılı olmasını istediğin... ...çocuğun öndeki bariyere dönüşüyor. Evet. Yani bir nevi kendini öyle. sabote ediyorsun. Biz bir kere... <laughs> ...benim oğlum için şeye gitmiştik... ...o zaman yuva araştırıyorduk veli tanıtım günleri vardı. Ona gittik. Bir tane veli şeyi sordu. Sizden mezun olan çocukların üniversite başarı puanı dedi ki biz hamur oynatıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> yani ben, ben dedi boya kalemiyle güneş çizeceğim senin çocuğuna dedi. Hani neyi soruyorsun dedi. Şimdi o kadının çocuğunu düşün. Şimdi o kadının çocuğu 25 yaşında ana baba olmuş birinden çok daha yüksek bir stresi 10 yaşında bir çocuğa vermen anlamına gelir. Neden? Çünkü sen Olmazsa ölürsüne doğru gittiğin için çocuğu ve çocuk seni hayatta kalmadaki öğretmeni kabul ettiği için köşeye zaten sıkışıyor. Şimdi buradaki mekanizma şu. Stres aslına bakarsan hayatta kalmak için vardır. Fakat sen hayatta kalma kavramını çok genişletir. Olur olmadık her şeyi hayati tehdit olarak görürsen stres seni yemeye başlar. Bunun daha önce de bahsettiğimiz arkadaşlar bir nörolojik altyapısı var. Beyin dalgalarıyla ilgili olan çok basitçe ona biraz değinmek isterim. Beyinde dört tane temel dalga var. Alfa, beta, delta, teta. Delta ile teta sen uyurken, yarı uyur ve uyur haldeki beyin dalgaları formu. Alfa senin tamirat, tadilat ve rahatlık <laughs> halin. Beta da eyvah karşıdan düşman koşuyor hal. Şimdi demin dedin ya bunun olmaması imkansız diye. Şimdi bir çocuk alfa ile betanın karışımı bir yerde eğitim hayatını sürdürdüğünde şunu yapıyor. ...stresleniyor belli şeylere karşı fakat genel huzurunu kaybetmeyebiliyor. Fakat sürekli betada kalarak eğitim hayatı gören veya sınav hazırlığı yapan bir çocuk... ...sınav eşittir ölüm ya da sınavda başarısızlık eşittir ölüm olarak gördüğü için... ...beyni sürekli olarak iyi çalışsa bile sınavda başarısız olmaması için stres yapmaya başlıyor. Bu onun bir kere fiziksel olarak çökertmeye başlıyor. Çünkü Kesin. beta dalgası formundayken hayati tehlike var diye vücut tadilat ve tamirat işlerini bırakıyor. Diğer yandan bütün kaynaklarını kendine hayati olarak tehdit eden şeye doğru yönlendiriyor. Ama şöyle bir trik var. Bir an için gevşeme şansı bulursa da hemen terse dönüyor. Mesela örnek bir çocuk düşün sürekli çalışıyor, sürekli stresli, sürekli beta dalgasında, sürekli kortizol, sürekli adrenalin, sürekli hormonlar bastırıyor. Ufacık bir gevşeme oluyor mesela iki gün izin veriyorsun, üç gün bir rahatlık oluyor çocuk bir anda unutuyor her şeyi. Çünkü hiç kimse stres modunu devam ettirmek istemiyor beden içinde sağlıklı olmadığı için. Ama alfada kalan çocuk çalıştığı şeyin içinde keyif aldığı konular buluyor mesela. Tamam mı? Ya da keyif alarak çalıştığı metotlar geliştiriyor. Ya da sevdiği ve sevmediği konuları fark ediyor. Buna göre şekil alıyor ya da eğitim programı hazırlıyor kendine. Bu sayede onun için stresi de olsa hala kontrol edilebilir ve sapıtılmayan kendi çemberi içinde kalan bir şeye dönüşüyor sınava çalışmak. Peki hiçbir konuya çalıştığı keyif almıyor ve keyif alacağı şey bulamıyor. Tamam. Bulamıyorsa o zaman bütün hikaye şuna geliyor. Stres yapmayan bir çocuğun tahsil hayatını devam etmesine geliyor. Yani orada ya sen çocuğunun böyle yapmasına razı olacaksın. Ya da çocuk kendi kendine ya sevici ya stresleneceği bir nokta bulup tekrar kendini sınav takvimine sokacak. Ama normal çalışan bir çocuğu düşünürsek, bunu stres yapmış olan bir çocuğu... ...çocuk sınav anına kadar sürekli olarak kendini betada tutuyor ya... ...sınav anında pat diye patlıyor. İnsanları genelde çok atladığı Patlamak bir Patlamak ne demek? Şu, sınava giriyor ve bütün stresi geçiyor. Yani kronik... Ya bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Sonuç için kötü. Çünkü senin o güne kadar yaşadığın strese kronik stres deniyor. Uzun süreli ve devam ettirilebilir stres. Sürekli de baskı altındasın... Halbuki sınavda yaşadığın stresin adı akut stres, geçici. Eğer sen kronik olan kısmı dengeli bir şekilde az stresle geçirip akut bir stres yaşayarak sınava girersen dikkatli, odaklanmış ve başarılı olma ihtimali daha fazla. Fakat bu kadar stres yükü sınava girdiğin anda bitiyor. Çünkü senin bilinçaltın şunu diyor. Biz hep bugünü bekledik, bugün geldi. Bir anda koyu veriyor. O yüzden sınav anında atıyorum mideyi bozanlar, evet. yorgunluk hissedenler, kafası kalkmayanlar, baş ağrısı yaşayanlar. Yani ertelenmiş bir beta şokunun etkileri bunlar tamam mı? Evet. Bir anda ya o an lazım değil ama üç saatin var o üç saatin çok odaklı geçmesi lazım ya. O yüzden ben aslında eziyeti başta çekiyorum. Zararını sınav esnasında görmeye başlıyorum. Bununla baş edebilmenin yolu kronik stresle geldiysen bile araya bir ayraç koymak. Yani sınava yakın bir süre kaldığında kendini alfaya teslim etmek. Yani rahat olduğun bir ortam, rahat olduğun bir an yaşamak. Ama bunu sınavdan bir gün önce yaşamak değil. Çünkü bu sefer de beyin o elindeki öncelikle her şeyi yere bırakır. Mesela atıyorum bir ay kala, üç hafta kala neyse artık üniversite sınavı gibi düşünüyorum. Bunu yapıp sonra tekrar konuya rahat ve taze bir kafayla girdiğinde... Sınav esnasında üstünden atacağın yük miktarını çok azaltmış oluyorsun. Ve stresin e, yönetilebilir düzeyde kaldığı için yeterince dikkatli, yeterince de çalışarak sınavdan bir şeyler yapabilirsin. Ama bunun yanında sen eğer bu süreci bu şekilde devam ettirirken diğer taraftan da sınavın sonucunu kafanda nereye koyduğuna dikkat etmen lazım. Ben eğer bu sınav olmazsa şu hale gelirim, ölürüm, mahvolurum, kazanamazsam şöyle olur gibi bir kabulü ileriye koyduysan. Genelde zaman, öyle oluyor zaten. Bunu yaptığında başarısızlığa davetiye çıkarıyorsun. Çünkü sen iç kontrolünü kaybediyorsun ve kafandaki veriye ulaşamıyorsun. Mesela bir soruyu yapamadığın için panik oluyorsun. Bu panik yüzünden kalan iki soruyu da yapamaz hale Ama geliyorsun. Ama buradaki daha büyük problem bence o oraya gelene kadar ki kendine çektirdiklerini aslında. Aynen öyle. Yapamaz. Yapamazsan korkundan ya yani. ya. İşte o yapamazsan korkunu. Ben yapacağım bunu başarmak istiyorum. Fakat bakalım ne yapabiliyorum? Ne kadarını yapabileceğim, becerebileceğim gibi bir soru işaretiyle bırakırsan mümkün olduğu kadar ve ailen bu konuda sana çok baskı yapmazsa sandığından daha başarılı olursun. Evet kesin. Bunun aynısı şirketlerde sunumlarda olur. Bir sunuma çok çalıştığın zaman, insanları etkilemek için çok fazla kriteri göz önüne alıp abandığın zaman otomatik olarak dünyanın en kötü sunumunu yaparsın. Hı. Çünkü neyi eksik bıraktığına odaklanırsın. Neyi iyi yaptığına odaklanamazsın. Ve bu yüzden senin ortaya çıkaracağın sonuç da senin bu kadar çalıştığına değmeyen sonuç olur. İnsanın kendi içindeki elastisiteyi kaybetmemesi lazım stres altındayken. Bu yüzden de stresin başarısızlığın korkunç sonucu diye çocuğa tanımlanmaması lazım. Başarılı olmanın hevesini vermen lazım veli olarak. Yani bak bunu yaparsan şunlar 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 olabilir. Yapamazsan da bunlar bunlar Bence bunlar olur. Bence bizi dinleyen velilerin hani Bizi de dinleyen veliler zaten çocuğuna böyle stresi vermeyecek olan insanlardır bu bölümü dinleyenler. Bu bölümü dinleyenler genelde daha çok ailesi tarafından o stresi alıp... <laughs> ...o stresi nasıl yöneteceğini bilmeyen insanlar bence. Orada bak. E, Bir de şu çok önemli bence. E, onun da çok fazla görüyorum. Hmm, ya sınav stresi ya da sınav dönemi sonrasındaki iş bulma stresi için... ...insanlar hmm. çok fazla kendi üzerine sorumluluk alabiliyorlar. Onu da yapayım, bunu da yapayım falan falan ve hepsi... İşte o işi kapmak üzerine, o sınavı geçmek üzerine, iyi puan almak üzerine oluyor. Ama aslında oradaki e, aradaki serbest zamanları iyi değerlendirmek ve stres yani sınavdan tamamen bağımsız bir takım şeyler de yapmak ve... ...bunlar senin için o an yaparken zaman kaybı gibi görünebilen şeylerden bahsediyorum yapmak ve oralarda kafayı boşaltmak aslında çok değerli. Bence buna da değinelim. Senin bu dediğin işte çalışmayı hayatın bir parçası haline getirmek aslında, hayatın kendisi değil. Şimdi senin önünde bir sınav varken tüm hayatını çalışmak üstüne kurarsan... ...yemeğini ona göre yer, arkadaşını ona göre görür... ...testleri geçemezsen evden çıkamazsın gibi bir kafaya gelirsen... ...o zaman hayat durduğu için öz kaynaklarını tüketmeye başlıyorsun. Senin dediğin noktada günün belli saatleri ya da belli anlarını bununla geçirirken... ...diğer tarafta hayatın diğer alanlarının devam etmesi lazım. Yani hayata 6-7 tane ana kriterin en azından optimum noktada olması gibi düşünürsek yeterince arkadaşını görmeli, yeterince uyumalı, yeterince gezmeli, yeterince çalışmalısın. Ve şöyle de bir gerçek var. Zaten sınav sistemi aslına bakarsan iyiyi aramak için yok. Elimizde az yer var, elimizde çok adam var üstüne kurulu tamam. Evet. Ve o yüzden arkadaşlar dikkat edin. Çocukluktan hevesi olmayan, özellikle bir şeye eğilimi olmayan insanlar sınavda çok başarılı bile olsalar hayatta genelde çok başarılı olmuyorlar. ...genelde kendilerine ne denirse onu çok başarılı yapan insanlar oluyorlar. Genel konuşuyorum. Of. Çünkü senin bir sınava bütün ömrünü adayıp geri kalan ihtiyaçlarını yok sayabilmen... ...senin kişiliğinde bazı marazatlar yaratıyor. Sen bu sefer peki şimdi ne yapacağım diye koşuyorsun. Mesela mentorlukta bana gelen çoğu kişi de hep gördüğüm şey şudur. Bugüne böyle geldim ama şimdi ne yapmak istediğimi bilmiyorum. E çünkü sen bir şey isteyerek gelmedin ki bugüne. Sen bir şey yapmak zorunda sanarak geldin bugün. Hı hı. Dolayısıyla bir çocuğu sınav vesilesiyle tüm diğer haklarından feragat etmesine sebep olup sınavda iyi bir sonuç aldığında bunun bedeli olarak aslında çocuğun öz değerini ödemiş oluyorsun direkt olarak. Halbuki o çocuk ne istediğini bilir halde kalmak durumunda. Senin kendi kaygıların yüzünden çocuğun senin istediğin puanı aldığında bir yere yerleşiyor ama ilk günden itibaren sadece öğretmenlerinin istediğini ve sektörün kendisinden beklediklerini yapan bir insana dönüşüyor. O yüzden çok çalışan insanlarla bir şey kolay yapmanın yolunu bulan insanlar hep çatışmışlardır. Dikkat et bak pratik zekalı, o an kendi menfaati doğrultusunda gerektiği kadar çalışıp esnek kalabilen insanlar genelde çok çalışanlara iş veren insanlar olur. Hadi ya. Tabii. Çok iyi. O yüzden sınavın çocuğun elinden sosyalliğini ve diğer ihtiyaçlarını almadığı durumda yarattığı stres potansiyeli senin sınav sırasında saçmalamanı da engeller. Aynı zamanda sınavdan sonraki eğitim hayatında kendine hala dinlemeni sağlar. Aslında bütün travma anne babanın kendisinden gelmektedir. Tabii ki. Çocuğunun iyi bir iş bulması gerekliliği maddi olarak bir gereklilik olabilir. Eğer sen çocuğuna... Güvence. Güven, ama güvence değildir. Çünkü çok başarılı insanlardan işsiz olanlar da vardır. Çok başarılı insanlardan da işsiz olanlar. Ama vardır. ailenin gözünde değil. Aynen. Ya ailenin gözünde onun için önemli olan senin başarı dediğin şey zaten cebine giren para ve kariyerinde olduğun yer. Senin Tabii. mutluluk seviyen değil. Ve senin iç onay mekanizmanı da dışarı bağlıyor. Mesela sen bir çocuğa gaz veriyorsun. İşte aferin 10 almışsın, 9 almışsın, sınavdan 100 almışsın. Biz zannediyoruz ki çocuk okulunda çok başarılı. Hayır. Çocuk artık yüksek skor almaya oynuyor. Yüksek skor almanın yolu ne? Öğretmenle iyi geçin. Dersi iyi dinle. Sevmesen de çok çalış. Diyelim bu şekilde lise birden başladık geldik üniversite sona. Çocuk hala o işi sevip sevmediğini bile bilmiyor. Sonra üniversiteden mezun oluyor. Bir şirkette çalışıyor. Sosyal beceriler devreye giriyor. Tamam mı? İnsanlar bunu hevesle yapan ve hevessiz yapan insanlar bir araya geliyorlar. Çocuk bir an diyor ki ben burada ne arıyorum diyor. Ama burada olmalıyım çünkü dört yılımı buna verdim. Dolayısıyla bunu sevmenin yolunu bulmalıyım deyince yapabildiği halde kendini görmediği, kendini seçmediği için başarısız ya da mutsuz olan insana çıkıyor. Bir çocuğun sınavdan başarısız olma hakkını elinden alırsanız o zaman o çocuk hayatta başarısız oluyor. Wow. Bütün hikaye bu. Onun yerine çocuk bir Av kovalayan bir av köpeği gibi kokuyu ala ala. Üniversitede okurken bile sevdim sevmedim, yaptım yapmadım, hoşlandım hoşlanmadım. Bunun için çalışmak istiyorum, bunun için çalışmak istemiyorum diye diye ilerlerse, fakülteyi bıraksa da mezun olsa da ileride kendi için yaşayan bir insana dönüşebilir. Aksi takdirde bu mümkün değil. Şimdi gel biraz özet yapalım. Hı hı. Arkadaşlar kronik stres dönemi ve akut stres dönemidir sınav. Kronik stres dönemi sınava hazırlık dönemi diye geçer. Ne kadar bu dönemi uzatırsanız ve ne kadar eğer kazanamazsam mahvolurum derseniz burada bir bedel ödersiniz kronik stres döneminde. Bedensel ve zihinsel. Bu ödediğiniz bedel sonucunda kendi doğrularınızı yolda kaybedersiniz. Çünkü bir üniversite sınavına insanlar artık iki yıl çalışıyorlar. Lise sınavına da iki yıl çalışıyorlar. Ne oldu? Dört yıl sen yoksun resmen resimde. Ve büyüdüğün çağlar bunlar. Bu dönemde kendini kaybetmeyip hobilerine, arkadaşlarına, kendi özel alanına ve isteklerine sahip çıkarsan çalışma verimin arttığı için aynı süreyi ayırmadan da başarılı olacak kadar çalışabilirsin. Ve kronik stres bitip sınav anında akut stres fazına geçtiğinde çok yıkılmamış olduğun için o anın stresiyle ve boşalımıyla sınavda saçmalamazsın. Ama diğer tarafta baskıyı sürekli hale getirip kendinizi de yolda kaybedip sınava hazırlanan kişiden bahsediyorum. Bir de burada sınavda stresten bir boşalma duygusu yaşama riskini de alıp ilerlerseniz sınav sonucu iyi bile olsa kendinizi tekrar tanımak zorunda kalırsınız. Ama o arada belki bir üniversite bitirmiş olursunuz. Peki bu bölümü sınavdan iki hafta önce gördü mesela. Hı. Hmm. ...bir işe yaramaz. Yaramaz mı? Sadece şuna yarar. Son iki hafta biraz rahat takılayım da bari... Evet. ...sınavda migren olmayayım gibi bir şey olabilir. Evet. Belki o işe yarayacaktır. Bu aslında bu bölüm... ...daha çok üniversite sınavı veya lise sınavı gibi konuşursak... ...ebeveynlere yapılmış bir bölüm olsun. Bugün gereğinden daha fazla çalışmak zorunda kullandığınız her makine... ...durdurulduğu anda... ...bir hasar almış olur ve hasarı yüzünden ikinci kere iyi çalışmayacaktır. O yüzden... ...çocuklarınızın hayatını koruyarak hayatının bir parçası olarak çalışmasını sağlayın. Ve bu konuda çok ısrarcıysanız... ...acaba benim neyim eksikti de ben bunu çocuğumdan bekliyorum deyin. Yoksa bu işin içinden çıkamazsınız. Gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hoşçakalın.